Hop. Evet kır dizini. Evet. Evet. Al. Evet. Sağ. Evet kır. Evet oğlum. Evet. Evet uzat. Evet. Heh aferin. Heh. Heh. Aferin. Yüksel. Evet hadi. Aferin. Uzat. Evet. Evet. Evet.
Ben sana 3 milyarı vardı. Milyarı vardı.
Aferin lan. 4 milyon dolar. Aferin. Ha. Evet oğlum. Aferin. Ha. Aferin oğlum. Evet aferin. Uza. Pardon. Aferin oğlum. Aferin Kayra. Evet oğlum. Evet. Aferin. Evet. Aferin oğlum. Topu. Aferin oğlum.